Selam arkadaşlar. Bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Gene güzel küçük bir ayrıntı içeren sorumuz. Bu ayrıntının ne olduğunu görmek için de hemen sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle 2 artı kök 3 kardeşimize ne diyelim arkadaşlar? M sayısı diyelim. 2 eksi kök 3 sayısını da N diyelim. Buna göre de tekrar X ve Y'yi yorumlayalım arkadaşlar. Sevgili X kardeşimiz M'nin 2025. kuvveti artı N'nin 2025. kuvveti bölü kök 3 oldu. Tabii ki bu da nedir arkadaşlar? Kök 3 tane X kardeşimiz M'nin 2025. kuvveti artı N'nin 2025. kuvveti olacaktır. Şimdi burada da karesini alacak olursam arkadaşlar şöyle bir durum oluşacaktır. Sevgili 3 tane x kare kardeşimiz M'nin ne olacaktır? 4050. kuvveti artı 2 tane M üzeri 2025 çarpı N üzeri 2025 artı N'nin 4050. kuvveti olacaktır. Peki aynı şeyi Y için yapacak olursak arkadaşlar, onda da M'nin 2025. kuvveti eksi N'nin 2025. kuvveti bölü 5 ve bu kardeşimiz bu durumda 5 tane Y N'nin 2025. kuvveti eksi N'nin 2025. kuvveti olacak. 25 tane Y kare de bu durumda arkadaşlar M'nin 4050. kuvveti eksi 2 tane M'nin 2025. çarpı N'nin 2025. kuvveti artı N'nin ne olacaktır arkadaşlar? 4050. kuvveti olacaktır. Şimdi bu durumda ben sizlere ne sormuşum? 3 tane x kare artı eksi 25 tane y kareyi sormuşum arkadaşlar. Bu durumda da aynen gördüğünüz gibi m üzeri 4050'den m üzeri 4050'yi çıkartırsam birbirini götürür. N üzeri 4050'den N üzeri 4050'yi çıkartırsam birbirini götürür. Geriye o zaman ne kalır arkadaşlar? 4 tane M çarpı N'nin 2025. kuvveti kalır. Şimdi M ve N kardeşlerimizin o zaman bize çarpımı lazım arkadaşlar. Onu bulalım. M çarpı N. Bunlar birbirine eşleniyor olduğuna göre 2 artı kök 3 ile 2 eksi kök 3'ün çarpımı 4 eksi 3 yani 1 olacaktır. Buradaki ifade de o zaman 4 çarpı 1 üzeri 2025 yani 4 çarpı 1 o da 4 olacaktır arkadaşlar. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.